Herkese merhaba. Bugün sizlerle üç yıl, tam üç yıl oldu bugün. üç boyutlu yazıcı iki üç Briar versiyon üç yazıcımla ilgili yaşadığım tecrübeleri anlatacağım. Bu bir reklam değil. Bu video kendi kullanıcı deneyimlerimi anlatacağım. Ee, ve aldığım bu zamana kadarki baskıları sizlere göstereceğim. İlk baskılardan başlayalım. Sonra sıkıntılarını da o arada anlatırım. Burada bir adet Kaan, Milli Muhrip uçağımızın e, bir maketini yaptım. E, yaklaşık bir bölü kırk üç falan olması lazım ya da bir bölü elli falan. O bir bölü kırk üç olması lazım ama. E, bu en kötü kalitede bastığım, en hızlı seviyede bastığım bir uçak maketi. Hepsini teker teker göstereceğim. Buralarında hızlı bastığım için tüylenmeler oldu ve filament bırakmaları oldu. E, bu yazıcıdan kaynaklanmıyor, benden kaynaklanıyor. Hızlı yaptığım için tüm program ve nasıl çizdiğime dair her şeyi göstereceğim. Bu uçağın kendisi, Kaan'ın. Bu hazır bir baskı. Ben çizmedim bunu. Ee, burada gördüğünüz gibi biraz kalitesizlik var. Boyamayı e, airbrush'la yaptım. Airbrush'la aldım. Hepsine değineceğim bu videoda. Ee, en hızlı kalitede basınca böyle oluyor. Şerit izleri belli oluyor şurada gördüğünüz gibi. Bu yazıcının sıfır nokta dört milim e, e, nozuluyla basıldı. Bu yüzden de e, biraz baskılar kötü olabiliyor ama sıfır nokta iki sıfır nokta üçte bastığınızda daha da iyi detaylı e, baskılar alabilirsiniz. Bu baskım böyle. Standında falan sıkıntılar olmadı. Sırada gelelim kendi çizmiş olduğum togg var. Bu yirmi altı santim, yazıcının tablası yirmi üç buçuğa yirmi üç buçuk, yirmi sekiz santimde yukarıya doğru baskı alabiliyor. Şöyle göstereyim togg'u da. Bu togg sıfır nokta dört milim nozzle'la basıldı ama sıfır nokta iki e, standart şeyle basıldı, kaliteyle basıldı. Gördüğünüz gibi şurada çizim hatalarım mevcut. Boşluklar bırakmışım. Arkada daha çok belli oluyor şuralarda. E, kaydırma olmuş. Yazıcı da yani bir suç yok, benim çizimim. E, ama bunda zımpara yaptığımızda biraz daha azalttık. Alt yüzeyinde de görürsünüz zımparasız yüzey, zımparalı yüzey diye. Burada da togg T on X'im var. Aynaları filan e, her şeyini çizdim. Ön detaylar, önündeki detayları sıfır nokta iki nozzle'la sıfır nokta sıfır sekiz e, milim kaliteyle bastığımızda, yani süper kalite, ultra kaliteyle bastığımızda buradaki e, lale şekilleri daha da belirgin olur. Zaten jantlarından da görürsünüz. Jantları da bunun lale şeklinde. Burada da T on F'im var. E, burada da T on F. Bu da bu en kötü kalitede basıldı. Bunda zaten her yeri belli oluyor.
E, baskımın ne kadar kötü oldu. Bunları denemek için ilk çizimlerim, prototiplerim olduğu için böyle. Daha sonra burada bir G T R R otuz dört var. Düz R otuz dört, V-Spec falan değil. İçi böyle zaten gözüküyor. Kaputu açılıyor. R B yirmi altı arkası. Bu da bu bir bölü kırk üç ölçeğinde. Bu biraz daha iyi. Buna zımpara yapıldı tabi. Bunun boyası sedefli boya. Tüm yaptığım boyalar sedefli benim. Airbrush'la yapıyorum. Burada bir adet akıncım var. Akıncı maketim. Bu maket, bu kuş tabi, kuşları açınca odada kırdılar buradaki pervaneleri. Ama bu mesela pürüzsüz. Buna zımpara yapıldı ve sıfır nokta sıfır sekizde ultra detaylı da basıldı. Bunda hiçbir şekilde kusur bulamazsınız. Bu Akıncı maketinde. Sadece işte dediğim gibi kuşların düşürdüğü için çok kırılma yaşadı. Bunu da yenisini yeniden basacağım tabi. Burada, e, F dört Phantom var. Bu da en kötü kalitede ve en hızlı da. Yani yüzde yüzde değil de yüzde üç yüzde basıldı ve tüylenmeler oldu. Gördüğünüz gibi. Bu tabi benim kullandığım ayarlardan dolayı. E, Ultra Quality'de bastım. Akıncı'yı gösterdiğim gibi onda hiçbir sıkıntı olmadı. Bir de şurada bu hafta basmış olduğum son uçak maketim var. Bu da hazır bir model. Bunu da parayla aldım. Ee, bir siteden, üç boyutlu, e, şeyden. üç boyutlu model satan bir siteden. Burada çıkıyor böyle. Burada bayrakların B'si. Bu uçak yaklaşık otuz iki otuz üç santim. Bayraktar Kızıl Elma. Bu da mesela en kötü kalitede basıldı ama zımpara yapıldı ancak pek fazla yapamadığım için tüylenmeler oluyor. Bu da benim kullandığım programdan dolayı aslında. Ama bu önündeki şey iyi kalitede basıldı. Orta kalitede basıldı aslında. İyi de demeyeyim. Kızıl elması belli ama üstler kötü kalitede basıldı. Görünmeyeceği için o kadar önemsemedim. İçi de yüzde beş dolu. Ama bu iyi kalitede basıldı. Bayrakların B'si. Bunda hiçbir sıkıntı yok. Şöyle şuraya koyayım bunu da. Arkadaki toglar da mesela hep iyi kalitede basıldı. Bu yüzden sıkıntı çıkmıyor bunlarda. Evet, buradaki e, togg yazısı, togg devrim şey. Bu da en kötü kalitede basıldı ama boya tabii kapatıyorsun. Astarlandı. Bu da en kötü. Bunlar hep en kötü. Çünkü en kötü hızlı oluyor. En iyisinde mesela bu togg e, sıfır nokta sıfır sekizde basıldığı için yaklaşık dört beş gün sürdü. Ama bu on saat sürdü. İkisi aynı boyda. Bunda bir, mesela bunun içi de dolu. üç yüz gram yaklaşık. Bu mesela yüz gram. Öyle de değerlendirebiliriz. Burada dronların bataryasını koyduğum, e, D J I Mini İki drone'umun bataryaların ölmemesi için bir kap yaptım. Burada mesela diorama için şimdi e, bir garaj basıyorum Tesla'larım için buradaki. Burada araç standlarım var bir bölü altmış dörtlük. Ve bunları da üç boyutlu yazıdan yaptım çizimlerini. Devrim zaten burada var. O tamamlanmadığı için onu göstermedim. E, bunda hata yok. Onu da bir dahaki videomda göstereceğim. Şöyle. Uzaktan bakınca zaten hiçbir hata yok. Yakından bakarsanız hatalar olduğunu görüyorsunuz. Şimdi e, ben bu programı sıfır nokta yirmi sekizde, yani en kötü kalitede kullanıyorum. Zaten varsayılan değer sıfır nokta üç, sıfır nokta dört milim nozzle için ama sıfır nokta standart değer sıfır nokta on dört bu detaylı e, değer. Ben sıfır nokta yirmi sekizde ilk önce yapıyorum. E, prototipin küçük bir versiyonlarını, sonra büyüğünü yapıyorum. Buradan dolguyu ayarlayabiliyoruz. Tabii bunu daha iyi anlatan kanallar var. Ben sadece rehber olarak gösteriyorum. Benim çizdiğim model burada. E, bu ilk çizdiğim model. Dediğim gibi çizmişim ama buralarda hatalar var. Bunları düzeltiyorum şu an yeniden. Şimdi burada hata var gördüğünüz gibi. E, ama kendi modelimde bunları düzelttim. Şu, düzeltiyorum. Benimkilerde büyük aynalar var. Kameralı ayna versiyonu değil. Sis lambaları var ama bunda yok. E, şu, bu arkada da dediğim gibi hatalar var. Onları düzeltiyorum. Şimdi e, ben şu an bu Prusa Slicer, bunu da değiştiriyorum normalde, e, dilimliyorum yaptıklarımı. Şöyle kesme işlemini uyguluyorum. Araba modellerinde çünkü bu algoritması Windows'un düzeltiyor işte aradaki boşlukları, şuradaki boşlukları düzeltmeye çalışıyor. O biraz uzun sürüyor. İçin böyle. Bu da böyle. Araba modellerinin zaten çoğunda e, hazır çizimlerde de görürsünüz veya kendiniz çizersiniz. Ortasına böyle bir e, küp çizmeniz lazım ki arabanın içine full doldurmuyor. Küpü dolduruyor. Sağlam olsun. Hem de destek uygulamaları kolay olsun diye. Şimdi şu alt tarafı mesela, üst taraf en detaylı yeri. Şimdi bunu aldım. E, buradan dedim ki böyle hizala getirdim, buraya koydum. Ben şimdi yeni bir tane daha togg yapacağım. E, bu değil, daha e, ışıklı falan yapmak için e, akıllı bir sistemle e, R C araba yapacağım aslında togg'u. Şöyle diyelim, ne kadarmış bu? on sant-, on santim yüksekliği varmış. Benim yaklaşık bana lazım olan santim yirmi beş santim uzunluğu olması lazım. iki yüz elli milim yapar o da. Bir sıfır attığınızda zaten santimi çıkıyor milimetreye çevirdiğimizde. Bu kadar. Ben içini doldurmuyorum ki çünkü içine dolduracağım şeyler var. Buradan ledleri koyacağım. Ee, bunu geldik koyduk. Sonra mesela size göstereyim. En kötü kalitede içi boş. E, destekler de ağaç destek. Normal zigzag destek veya kare destek kullanmıyorum. Çünkü çok filament yiyor. Onu tabii daha iyi anlatan kanallar var. Ben sadece burada kullandığım ayarları gösteriyorum.
Bu biraz büyük model olduğu için destek oluşturması bayağı sürüyor. Bilgisayarınıza bağlı. Benim bilgisayarımda otuz iki gigabayt RAM olduğu için biraz hızlı ve M iki S S D'den dolayı. Ama ona rağmen yüzde yetmişti yani destekleri şu an olsun. İçinde nerelere koyacak. Destek olmazsa sarkma oluyor veya hiç basmıyor. E, bastığında çöp olur yani filamentiniz. Şimdi burada göreceğiz zaten. Şu an hesaplıyor parametreleri. Hesapladım mesela burada destek dışarı çıkmış. Bu tabloya sığmıyor. Yazdıramaz diyor. Zaten yazıyor. Yazdırma alanı dışında bir şey algılandı. Ama diyelim ki yazdırdı. Burada gördüğünüz gibi detaylı olarak gösteriyor. Şu kırmızılar burada mesela diyor. Bunlar dolgu diyor. Bunu kapattığımızda mesela morlar diyor. Katı dolgu. Buradan mesela hepsini kapatayım. Şu external'ı kapattım zaten hiçbir şey kalmaz. Buradan destekleri de şimdi size göstereceğim. Bu program biraz daha biliyorsanız, yani ilgiliyseniz kullanmanızı tavsiye ediyorum. Burada zaten destekleri koymuş sarkmaması için. Burada sileceklerin olduğu kısımlara. Ee, bu şu an sıfır nokta yirmi sekiz. Laleler belli olmuyor. Ve ne kadar? beş yüz elli yedi gram filament gidecekmiş. yüz seksen altı metre ve iki gün sekiz saat yirmi beş dakika sürecekmiş. Bunun da maliyeti bana hemen filament satı, satmadığım için bunları aldığım fiyatı yazıyorum filamentin kilosunu. yüz doksan beş yani iki yüz liralık bir maliyeti var sadece bana üst kısmının. Şimdi diyelim ki bunu en detaylı sıfır nokta on dörtte bana bas. Şimdi daha da hesaplaması uzun sürecek çünkü ince işçilik yapacak burada. Sonra diğer uygulamayı göstereceğim. Ultimaker Cura'yı. Orada daha çok yeni başlayanlar için kullanılır. Çünkü orada tüm ayarlar hazır. Burada biraz daha uzman olmanız lazım. Ee, şimdi dolguyu hazırlıyor. Destek noktalarında aranıyor. Destek noktalarını nereye koyacağını tespit ediyor. Dese-, destekleri oluşturuyor. Küçük yaparsanız kü-, e, hızlı hem basması olur hem de şey. Dediğim gibi şimdi iki saat sekiz, iki da-, gün sekiz saat beş dakika civarı bir şeydi en kötü kalitede bastığımızda. Bakalım şimdi ne kadar en ultra, yani sıfır nokta dört milim uzunluğu. Mesela biz bunun uzunluğu sıfır nokta ikiye düşürdüğümüzde yaklaşık bir ayı bile bulabilir bunun baskısı. Onları şimdi göstereceğim. E, açılsa. İşte destek oluşturması uzun sürüyor ve program bir süre sonra kendine geliyor. Zaten burada hayalet bir şekilde görüyorsunuz. Evet, program durdu şu an. Ve parametreleri hesapladığı için.
E, şöyle destekler gene aynı yerlerde. Hatta biraz daha dışa taşıyordu artık. Bunu yazdırabiliriz. Bunda sıkıntı yok. Bunda sadece dışarıdaki kılavuz çizgisi, ondan da bir şey olmaz. Onu e, birkaç dakika yazıcının başında bekleyip dışarıda taşıyan filament çizgisini alabilirsiniz. Desteklerin dışarı çıkmaması önemli. Mesela bakın burada laleler daha belli olmaya başladı artık. Niye? İçini dolduruyor, kabarttı. Mesela bu da iki katına çıktı süre. dört gün yedi saat kırk dakikaya çıktı. Ya, yaklaşık iki katına çıktı ee, baskımız. Ama gördüğünüz gibi her şey en detaylı şeklinde. Bunu da zımpara, yani e, en ince zımparayla üstünden alsanız yeterli olur. Çünkü hiçbir şekilde e, fark edilmiyor. İyice yaklaştığında çiziler belli oluyor ama sıfır nokta yirmi sekizde bastığımızda her şey belli oluyordu, çizgilerin gidişi. Bu siyahlıklar, sarılıklar zaten e, dolguyu burada belirtiyor. Bir de ütüleme ayarı var. Ütüleme ayarını açarsanız bu iki katına daha katlanır. sekiz güne gider sadece bu. O da niye? Çünkü buralara zımpara yapmamanızı sağlıyor. Yani düzleştiriyor. Hmm, ısıtıyor. Tüm izleri yok ediyor. O biraz daha uzun sürüyor. O biraz daha böyle bu artık bu işi en üst seviyesi gibi bir şey. O da basit. Baskı ayarları, dolgu diyoruz. Burada ütüleme etkinleştirince yapıyor ama şimdi bir daha videoyu uzatmamak için yapmayacağım. Diğer programa geçelim. Orada da aynı ayarlar var. Bu program biraz daha basit. Onda da tabii istediğinizi yapabilirsiniz ama e, bu ayarların hepsini yapabilirsiniz ama bu ayar, bu program biraz daha profesyoneller için. Şöyle hemen diğer programa geçelim. Buradan hemen masaüstü diyeceğim. Şurada bir numaraya basıyorum. Ama burada böl-, bölme gibi şeyler yok. İşte o biraz kötü. Ee, burada kendiniz eklentileri ekliyorsunuz. Destekleri falan. Bunlar benim eklentilerim hep. Burada mesela yazıyor süper quality. Burada her şeyi kendi, e, o size vermiş. sıfır yirmi sekiz low quality, sta-, e, sıfır nokta iki standart, sıfır nokta on altı dynamic, sıfır nokta on iki süper quality. Mesela buradan ben sıfır nokta üç milim en son nozzle kullanmışım ama genellikle sıfır nokta dört ile sıfır nokta iki kullanıyorum. sıfır nokta ikiye geldiğimiz zaman mesela bu arabayı, e, şöyle yapalım. Logoları belli böyle basalım. Tüm haliyle küçük yirmi üç santimlik bir araba basalım diyelim. Şimdi burada dilimleniyor. Destekler burada hangi destek? Burada da ağaç destek yapmışım. Her yere demişim. Yapıştıracak. Yani altını full, e, dümdüz yapacak. Kalkmaması için tablodan ayrılabiliyor. Manyetik tablo kullanmanız gerekli veya yapıştırıcı, yapıştırıcıyı tavsiye etmiyorum. Çünkü yapıştırıcı tabloyu sonra eskitiyor ve baskınız daha kötü hale alıyor. Manyetik tablo en iyisi hem pütürlü, baskının yapışmasını sağlıyor hem de, e, çıkarması kolay. Diğer türlü spatula gerekli baskıyı çıkarabilmeniz için tablodan. Manyetik tablo aldığınız sürece burada da sıkıntı olmuyor. Ben kendim manyetik tablo kullanıyorum. Bir sene, e, normal kendi üstündeki tabloyu kullandım. Stickerlı olanı. O artık ömrün doluşunu çıkarırken hep zedelendi. Yapıştırıcı kullandım bilmediğim için. E, üç yıl önce iki bin yirmi birin aralığında almıştım. Evet, yirmi iki Aralık mı? yirmi dört Aralık. İşte tam üç sene oldu. Ondan beridir kullanıyorum yazıcıyı. TwoTrees Blue R versiyon üçü.
Ee, bana çıkardığı masraflar nozzle masrafı, ısıtıcı fişek, sonra ısı sensörü, bir de tabla, o kadar. Yani bunlar da basit şeyler. Isıtıcı fişek yüz lira, sensör, ısı sensörü yüz lira, nozzle zaten beş on lira. Yani nozzle zaten bol bol almanız lazım. Baskılarınızı eğer is-, iyi istiyorsanız her birine sıfır iki, sıfır dört, sıfır üç, bire kadar bende tüm nozzle'lar var. Hepsini bir kap yapmışım. Mesela bak programı biraz daha uzun sürdü. Ee, hatta biz yanlış yapmışız. Mesela burada sıfır birden başlıyor. sıfır nokta sıfır sekiz dediğim gibi. Şimdi şöyle basalım. Çünkü burada destekler sıkıntı. Destekleri ince yapacak. Bunları sizin şurada özel, özelden ayarlamanız lazım. Ben programı pek fazla kullanmadım. Basit şeyleri burada yaptığım için, dilimlediğim için, e, ayarlamadım. Basit şeyler için ayarlı şu an. Ama genellikle ben, e, Prusa'yı kullanıyorum. Dilimledikten sonra görüşürüz. Evet, şimdi, e, burada yaptığı ancak burada bölmediğimiz için pek fazla göremeyeceğiz. Hem de program bayağı yüklendi kendine. Çünkü bölecektik normalde. Burada hem küçük olduğu için bakın elli dört gram on yedi metre gidecek, on altı lira diyor maliyeti. Burada hataları görüyorsun. Şu turuncular mesela aralarda boşluk olabilir veya tüylenmeler. Bunlar sıkıntı. Buralar bakın boş. Bu programda yani, e, eklenti kurmanız lazım ki size, e, daha iyisini versin. Modelimiz normalde böyle ama kabul etmedi. Yani program, bu programı ben pek fazla kullanmıyorum ama bu program, e, yeni başlayanlar için çok iyi. Ben ilk iki yıl bunu kullandım. Hmm, Bu önümüz, bu yıl, e, Prusa'ya geçtim. Tabii daha Orca Slicer var. Daha fazla, e, farklı sli-, dilimleyiciler de var. Ama ben dediğim gibi Prusa'yı kullanıyorum. Dediğim gibi, e, yazıcı ile serüvenim buydu. Daha fazla çıktı aldım. Yani yaklaşık elli kilo gitmiştir üç yılda. elli kilo harcamışımdır filament. Ee, hiçbir sorununu yaşamadım yazıcımın. Dediğim gibi ayarlarım da bunlar. Bu programı size basit bir, e, şuradan üç boyutlu modellerimden koyalım. Onu deneyelim. Uçaklar. Mesela F otuz beşim vardı. Aslında uçak değil de, e, figür, heykelde ne varmış? E, Yeniçeri. Yeniçeri de burada bastım. Onu da gösterebilirim. İstiyorsanız burada Yeniçeri'yi göstereyim. En iyi kalitede doğru. Onu gösterelim. Hem elimizde en kötü kalitede basılmış var.